Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin neden düşüyor? Düşüş trendine mi girdi? Yoksa yükselişler bir seviyeden sonra devam mı edecek? Bunu anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birlikte daha önce böyle bir grafik çizmiştik. Bu grafiğimiz aynı şekilde duracak arkadaşlar. Her yayınımızda bu grafik üzerinden analizlerimizi yapacağız. Eğer aşağı yönde kırılımlar gelmesi halinde ise stop seviyelerimizi önden hep birlikte biliyor olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yaptığımız yayında söylemiştik, bir tobo formasyonu vardı. Bu tobo formasyonun hedefi ise 35 ila 36 bin dolar arasıydı. Ortadaki direnç bölgemiz ise 33 bin dolarlar civarından geçtiğini söylemiştik. Bu 33 binlere ilk olarak nasıl gideriz arkadaşlar? 30 bin dolarlar üzerinde yapacağımız bir konsolidasyonla öncelikle 33 bin dolarlara, sonrasında ise 35 ila 36 bin dolarlara gideceğimizden bahsetmiştik. Arkadaşlar Bitcoin hala 30 bin dolar üzerinde güç toplamaya devam etmektedir. Satışlar alım fırsatıdır. Bitcoin yükseliş trendini kırmadığı sürece 36 bin dolar hedefimiz hala geçerlidir arkadaşlar. Ben bu yükselişten sonra Bitcoin'in hedefine gitmeden tekrardan yükselen çizgisine geleceğini ve buradan destek alıp yükseleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü burada zaten biz burayı test ettik. Aldığımız güçle birlikte yükseldik ve bu seviyelerde artık konsolide olup 33 ve 36 bin dolarlara doğru yolculuğumuza devam edeceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla Bitcoin'in düşüşünden endişe etmeyin. 30 bin dolarların altına gelmediği sürece Bitcoin'deki hedef 33 ve 36 bin dolarlardır. Dediğim gibi arkadaşlar 36 bin dolar hem tobo formasyonun hedefi olması hem de daha önceki kanal çizgisinin alt direnç bölgesi olması sebebiyle son derece önemli. Bu seviyenin üzerine çıkıp çıkmadığına göre biz Bitcoin'de 40 bin dolarların gelip gelemeyeceğini değerlendireceğiz. Ancak 36 bin dolarlı seviyeler kırılmadığı sürece daha yüksek seviyelerden de bahsetmeye gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan çizdiğimiz 3 tane borsa üzerindeki grafiklerimize bakalım. Görüldüğü gibi burada Bitcoin konsolidasyonunu devam ettiriyor. Dediğim gibi düşüşler alım fırsatıdır. Teknik görüntülerde herhangi bir kırılım yoktur. Yani piyasada malı elinizden alabilmek için her türlü hikayeler dönüyor arkadaşlar. Ancak siz bu yayınları takip ettiğiniz sürece, finansal istikrarı sağlayabildiğiniz sürece ve okur yazarlığınız, grafik okur yazarlığınız geliştiği sürece sizler bu tuzaklara düşmeyeceksiniz arkadaşlar ve bir şekilde bu piyasalarda birlikte kazanç sağlayacağız ve sağlamayı da öğreneceğiz. Bakın arkadaşlar, Size haftalıkta bu görüntüyü daha önce de göstermiştim. 2013 yılından gelen bir trendimiz var. Bu trend aşağı doğru geçen sene kırıldı ve bu trend yukarı yönlü aşılamadığı sürece daha yüksek seviyelerin konuşulamayacağını, Bitcoin'in düşüş trendi içerisine girdiğini, düşüş trendinin bitmesi için ise bu seviyenin üzerine bir kapanış gerektiğini söylemiştik. Bizim şu anda beklentimiz bu trendin tekrardan Bitcoin tarafından test edilmesi arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi 34.900, 35.000'li seviyeler güçlü direnç yeri olarak görünmektedir. Dolayısıyla bu görüntümüzde de herhangi bir bozulma yoktur. Bitcoin'deki hedefimiz 35 ila 36 bin dolar arasındadır arkadaşlar. İlk güçlü satışın bu seviyelerden gelebileceğini düşünüyorum ben. Tabii ki 33.000 seviyeleri de önemlidir. Oralardan da satış gelebilir. Ancak oralardan gelecek satış alımla karşılanacağından dolayı ana hedefine kadar Bitcoin'de herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Üçüncü grafiğimize baktığımızda ise arkadaşlar bu grafik biraz daha uzun vadeli bir grafiktir. Kanal grafiğimizdir. Eğer Bitcoin 36.000 dolarların üzerinde o göstermiş olduğum kanal içerisinde kapanışlar yapmaya başlaması durumunda Bitcoin'deki hedefin bu kanalın orta band seviyesi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bu orta band seviyesi de yaklaşık olarak 40.000 41.000 dolar arasından geçmektedir. Her geçen gün bu kanal orta bandının fiyatı arttığı için arkadaşlar hangi zamansallık fiyatında buraya geleceğini bilmediğimizden ötürü fiyat konusunda net bir şey söylemek mümkün değildir. Ancak kısa vadede gelmesi halinde 40 ila 41 bin dolar arasında bir orta band bizi direnç olarak karşılayacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar toparlamak gerekirse Bitcoin'deki düşüşler alım fırsatıdır. Bitcoin yükseliş trendinin altına gelmediği durumlarda kaldığı yerden yükselişine devam edecektir. Bu şekil bir görüntüsü olması sebebiyle de buradaki formasyon hedefine gitmeden ben Bitcoin'in bu yükselen trendini kıracağını ve daha aşağı seviyelere geleceğini düşünmüyorum. Yine daha önceki yayınlarda belirttiğimiz gibi bu yükseliş trendi nerede kırılırsa biz orada Bitcoin'le vedalaşırız. Yükseliş trendinin içerisine tekrardan girmesi durumunda ise sattığımız malı yerine tekrardan koyarız. Eğer bu disiplin içerisinde hareket edersek arkadaşlar maksimum kazancı elde edebileceğimiz gibi zarar etmemiz durumunda da minimum zararla piyasadan çıkış sağlarız. Aksi halde daha büyük zararları veya daha az karları almış oluruz arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz sizin için faydalı olacaktır. Arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayınız. Lütfen yayına izlemeden önce abone olun. Bildirimleri açın. Yayını izleyenlerin %75'i abone olmadan izliyor. Bu durumda benim ister istemez performansımı düşürüyor arkadaşlar. Bu da yayınlara etki ediyor. Lütfen yayınları takip ederseniz ben de sizler için daha güzel içerikler çıkarmaya çalışırım. Hep birlikte öğreniriz, hep birlikte kazanırız, hep birlikte okur yazarlığımızı geliştiririz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.